Girme oraya. Bam telidir. Vazgeçtim. Ruhun dışa vuruşundan girecektim. Girmeyeceğim. Yani kısacası haramı zannettiğin gibi haram. Defterine, hasenat defterine bir çizgi. Haram. Böyle değil. Haramın dünyada da karşılığı, bir tane karşılığı şudur. İşte bunu anlattıklarımdır. Kopyala yapıştır, senin hırçınlaştırıyor ruhunu. Ondan sonra hissiyat-ı ulviye-i insani tahrip eder. Hissiyat-ı ulviye-i insani dibe çıkıyor. Ahlakı bozuyor. Ahlakı bozuyor. Ahlak hulukların cemidir. Ruhsal özelliktir. Nasıl bir şey ki resim, baktığın zaman ta ruha gidiyor. Allah Resulü diyor ki benim resmimi görürseniz indirin kenara koyun. Öyle mi diyor?
Hayır.
Demiyor. Ne yapın diyor?
Ayağımla.
Ayağını çiğneyin.
Ayağınızın altına alın sonra çiğneyin. Çünkü Resulullah değil. Resulullah çiğnenir mi? Haşa.
Allah nur.
Ya anlayın resmin neleri taşıdığını. Evlerde resim mi var? Cinler ve ervah-ı habise o gözlerden geçiyor. Oradan buraya. Onların aleminden bizim alemimize resimlerin gözlerinden geçerler. Gözlerde saklanırlar.
Resimlerin gözlerinde.
Evet.
Asılı olanlardan değil mi abi?
Evet, asılı. Albümde olan değil. Asılı resim mi var evde? Kesinlikle şansınız yoktur, huzur yoktur orada. Hırçın var, saldırganlık var, asabilik vardır. Olamaz. Çünkü ya abi dedemin resmi ya, amcamın ya, rahmetli ya, ustadın ya, ustadın resmi. Resul <laughs> ustad değil, deden değil. Resulullah diyor ki benim resmimi bile görseniz koyun da kenara saklayın demiyor. Ayağınızın altına alın çünkü ben değilim. Çünkü o anda çekilen, diyelim ki şak diye fotoğraf olsa Resulullah'a çeksek, bir an bir ana benzemiyor Resulullah. O değişti, o değildir. Her gün 70.000 defa inkılabı var. 70 defa tabii. 70 defa değişiyor. Allah da 70 defa günde insanın kalbini ziyaret ediyor. Arkadaşlar haram haram düşünmeyin. Seni değiştirip dönüştürendir. İçine giriyor.
Sana ait olan çok emirler vardır diyor Mesnevi'de.
Ne diyor anlamadım.
Sana ait olan çok emirler vardır. Biri de insaniyettir.
Hı.
Daimi bakinin zikriyle muhafazası lazımdır diyor.
Evet.
O zaman insaniyet gidiyor yani.
İnsaniyet gidiyor.
Cinler gidiyor.
Hocam resimli odada namaz kılınır mı?
Resimli odada arkada olursa kılınır. Önünde olursa olmaz. Eğer şeyse bir şey ört.
Ört ve arkana koy. Eğer gücün yetmiyorsa, gücün yetiyorsa kaldır. De ki hanım, ama gücün yeter mi bilmiyorum tabii ama.
Güçlü bir abiye benziyor.
Ha?
Güçlü bir abiye benziyor.
Güçlü mü? Evet. Evet, geç, evet. Allah Allah. Kardeşim niye menfaatimizi, zevkimizi bilmiyoruz? Huzur ya. İçeri girdik. Oh be ne güzel kokuyor. Aynı böyle işte ya. Resimler dalga yayıyor. Şu anda ben yokum diyelim. Ben sesle ders yapsam size uzaktan. Bu halet olur mu? Olmaz. Dalga yayıyor. Dalga yayıyor. Sirayet, sirayet. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam sahabesine niçin yetişilmiyor? Çünkü insiba ve inikas var. Resulullah'ta inikas ve insiba sirayet ediyor. Karşıya geçiyor. Ulan diyorsun, içim gitti ya bu adam gör. İçim, oh, içime girdi. Veya diyorsun ulan ya cehenneme sanki girdim ya. Şu nereden çıktı karşıma ya? Öyle acayip meymenetsiz insanlar görüyorum ki midem bulanıyor ve içim karartıyor. Ulan nereden gördüm şunu diyorum ya. Nereden suretle meşgul oldum bu dünyada ya? Pişman oldum yani. Şu simada nerede meşgul oldum ya? Bir bakıyorum çakal desen çakal değil, domuz desen domuz değil. Hayvanat bahçesinde sanki dolaşıyorsun yani. Dehşet ya. Bu kadar da mı olur ya? Bu kadar mı insanlık dibe vuruyor? Ama ne içime giriyor. Haramdır de değil. Tövbe estağfurullah. Tabii ki haram ama yani rahatsız oluyorsun yani. Kafanı şey yapıyorsun yani. Allah Müslümanlara yardım et. Allah Müslümanlara yardım et. Ne olur. Müslümanları muhafaza et. Müslüman kardeşlerimize, bacılarımıza Allah'ım insaf ver. Şuur ver. İman-ı kamil ver. İhlas ver. Uyandır ya Rabbi. Gezmesinler ya Rabbi öyle. Müslümanı Müslümanına vurmasınlar ya Rabbi.